Rüya'nın ölümüyle Yaman büyük şok yaşar, yıkılır. Acısı çok fazladır ama öfkesi hepsinin üzerindedir. Katil veya katilleri bulacaktır. Polis cinayeti araştırırken, Yaman onlardan bir adım öndedir aslında. Doğru yol üzerinde olduğunu ise ona Rüya gösterecektir. Alaz ve Asi de sonunda karşılaşır. 2 yılın özlemi, öfkesi bir kavuşma mı yoksa yeni bir veda mı olacaktır? Neslihan ve Güven, Yaman'ın yapacaklarından korkarken bir yandan da diğer çocukların dertleriyle uğraşıyorlardır. Tüm bunların içinde ise Yaman'ın cinayete dair öğrenecekleri onun için de şok olacaktır.